Arkadaşlarım hepinize merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Günleriniz güzel geçiyordur. Arkadaşlar bu videomda sizlere dibin dibi neresidir? Dibin dibi nasıl olur? Efendime söyleyeyim. Hani bu X kişileri diyor ya, bu hisseyi al dipte, işte bu hisseyi al, ondan sonra dibin dibi daha çok düşemez falan filan. Ee, onların tabiri caizse, yani tabir ettikleri yeri sizlere göstermeye çalışacağım. Bunu grafik üzerinde yapmayı planlıyorum. Şöyle yapalım. Grafik üstüne göstermeye çalışacağım. Özellikle bu söz siz de takip etmişsinizdir. Borsacı dedenin da dipte o düşmez. Daha o kağıt düşmez. Dipte dibin dibini gördü. Daha düşmez falan. Çok derdi. Ben de çok takip ederdim onu. Bu şekilde söylemleri vardı. Ee, bunları göstermeye çalışacağım. Bunu göstermeye çalışacağım. Gerek grafik üstünde olsun, gerek kendim de çizeceğim. Şu an grafiğe bakmadım da rastgele açtım bir grafik. Bunlara e, bakacağız. dört aydır beş aydır video atmıyorum. Bu videolarımı arkadaşlar hani bırakmıyorum yani YouTube'u veyahut da borsayı. Zaten borsayı bırakamayız artık. Orası ayrı bir konu. YouTube'u da bırakamayız. Yani bunlar ee, yer değiştirdiğimden dolayı kaynaklı, işimden dolayı kaynaklı olan şeylerdi. Giremedim, bakamadım. Yani bu bahane mi? Değil ama giremedim yani, yapacak bir şey yok. Başka yerlere önem vermem gerekiyordu. O yüzden önem veremedim buraya. Neyse, şimdi konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar dip, dibin dibi nedir? Arkadaşlar dip bir hissenin gidip çökmüş olduğu yerdir. Dip. Gitti, çöktü. Kısacası bu. Ya bak. Gitti, çökmüş olduğu yer burası. Burası bir diptir. Şu bölge bir diptir, tamam mı? Dip. Ee, dibin dibini şuradan, burada yok, çizeyim. Atıyorum. Geldi değil mi böyle? Çıktı, sonra tekrar böyle şöyle gelir. Bir daha düşer. Bir daha düşer. Şuralarda Şöyle gezinir, tamam mı abi? Şuralarda altı ay, yedi ay, bir yıl şuralarda şöyle gezinir. Bir yukarı bir aşağı ama şurayı kıramaz. Şuradan da düşemez. Bu dibin dibidir. Tabiri caizse. Şimdi şu dip diye bu biraz daha düştü. Buradan düşmeyecek dedik ya biz ama düştü. Nereye düştü? Şuralarda biraz çalkalandı. Buraya geldi. Şurası benim için dibin dibidir. Buradan ben alım yaparım. Ama tabi burada da uzun süre kalması lazım. Burada uzun süre kaldığı zaman ben anlıyorum ki he, bekliyor. Topluyorlar. Topluyorlar. Bunu anlıyorum ben. Tamam. Dibin dibi dediğimiz yer burası. Şuna bakalım. Böyle bir şey var mı? Bak. Şuradan bakalım. Şimdi abi düştü, çıktı, gezdi değil mi? Yükseldi, düştü. Yaptı düzeltmesini. Şuralara geldi bak. Buralarda bu fazla vakit geçirmemiş ama şunu komple şuradan şöyle düşünün. Tamam mı? Buradan böyle başladığını düşünün yani. İşte Nisan'dan Aralık ne yaptı? E, Mart yirmi birden Kasım yirmi bire. Bir yıllık bir süreci şurada geçirdiğini düşünün. Burası bizim için dibin dibidir. Yani buradan artık hisse dinleniyor. Kendini toplayacak. Yukarı patlayacak demektir. Kısacası budur. Zaten buradan da yukarı doğru ivmelenmiş. Düzeltmesini yapmış. Arz talep bölgelerinde oyalanmış. Mesela şurada bir yatayda gitme olmuş yani. Şu bölgede. Tamam mı? Şu yatay bölgemde biraz daha aşağıda olsa mesela kırıp inse aşağı, hatta devam ediyor hala bu arada. Şöyle devam ediyor bak. Bu yatayda devam ediyor bu şimdi. Bunun ne yapacağına belli olmaz. O yüzden bunu alım yeri midir? Şu an olarak tam bir alım yeri olmayabilir. Çünkü biraz daha düşebilir. Şurada bir arz talep bölgem var bak şurası. Şuraya kadar düşebilir. O yüzden ben bunda, bu arada bu video inceleme videosu değil, dibin dibini gösterme videosudur yani. Yani hisseden şey yapıyorum. Bak şurayı işaretler, ben buraya bir alarm kurardım. Hatta birazdan kurarım yani. BIST'te çalışsa yani bak şurası. Tamam mı? Burada oyalanmış. Bu gider gibi yapmış. Aşağı gelmiş. Tekrar bak yukarı çıkmış. Tekrar bu aşağı gelebilir. Bu şekilde oyalanabilir. Buradan üç beş üç beş üç beş alma ihtimaliniz olabilir. Paranız varsa alabilirsiniz. Nereye kadar gelir? Bunun ilk geleceği yer şurası. Şu bölge. otuz üç on dört, otuz üç otuz dört bölgesine gelir bu.
Arkadaşlar dibin dibi kısacası bu. Yani hisse geldi. Şöyle yaptı. Şöyle bir geldi. Şurada çalkalandı. Ondan sonra bir daha düştü. Artık şöyle burada bir yıl geçirdi. Şurası, şurası benim şu bir yıllık süreç benim dibin dibidir. Dibin dibi. Tamam mı? Buradan daha düşemez bu hisse. Yani düşmeye çalışır ama düşemez yani. Bu şekilde bu dibin dibi olur. Bundan sonra ivme yukarıya olacak. Şu hareketten sonra. Tabi bu da öyle üç beş günlük hareket değil. Ben sana minimum altı aylık bir hareketten bahsediyorum. Tamam mı? Arkadaşlar size bildiğim kadarıyla dibin dibini göstermeye çalıştım. Dip nedir? Dibin dibi nedir? Bu grafikte nasıl olur? Bunu göstermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Beğenin videoları. E, yorumlarınızı bekliyorum. Herhangi bir video çekmek istersem, hangi videoyu çekmek istersem bunu bana yazabilirsiniz. Ben bunun videolarını çeker atarım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.